Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hızlı teknik analiz videosu çekmeye devam edeceğiz. Genelde yaptığımız gibi üç adet şirket inceleyeceğiz. Birincisi banvt, ikincisi İhlas Ev Aletleri, üçüncüsü de Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı olacak. Teknik verilere geçmeden önce yasal uyarımızı hatırlatalım. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle Banvit'le başlayalım. Haftalık grafiğiyle, yani orta uzun vadeli görünümünü inceleyelim. Şu şekilde gördüğünüz gibi yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi. Ara sert yükseliş, sert yükseliş, kısmi düşüşler olmuş, sert düşüşler olmuş, sert düşüşler derken şurada devam etmiş, üstüne atmış, düşmüş, tekrar üstüne atmış. Şu an bu dirençten dönmüş, kıramamış. Yani şurada yatay bir seyir, seyri var şu an için. Şöyle biraz sola kaydıralım, biraz da aşağı. Şöyle gördüğünüz gibi şu tepe önceden de denenen bir yer. Yani altmış altı buçuk seviyeleri. Bu altmış altı buçuğun altmış altının geçilmesi lazım artık. Bu geçirse olumlu olacaktır. Düşüş gelmesi durumunda aşağıda destek olarak kaç lira şurası? altmış lira seviyeleri, sonrasında da elli beş lira seviyeleri orta uzun vadede takip edilebilir. İlk etapta hedef altmış altı buçuk geçirse yetmiş iki buçuk lira olacaktır. Şimdi günlük grafiğine bakalım. Günlük grafik biliyorsunuz kısa vadeli yatırım için önem arz etmekte. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Şöyle heh, küçültelim bunu öncelikle. Şöyle bir yükseliş trendi. Ara sert daha, yani daha sert bir yükseliş trendi başlamış. Sonrasında şu yükselenin desteği kırılmış. Şuraya kadar gelmiş. elli üç doksan dokuz destek olarak çalışmış. Buradan yukarı dönmüş. Yukarıda altmış dört lira ile bir tık büyütelim şunu. Dedik. Küçülttük maalesef. Yani şöyle biraz daha aşağı alalım. altmış yedi doksan sanırsam. altmış yedi doksan aynen. altmış dört ile altmış yedi doksan arasında yatay bir hareket mevcut şu an. Ha, bu gitgide yükselmiş, böyle söyleyelim ama aşağısı da yukarısı da sürekli deneniyor. Bu altmış yedi doksanın geçilmesi lazım. Ora geçilemezse, düşüş gelirse arkadaşlar, bakın bugün iğnelemiş, hatta altmış dördün altına da düşmüş, geri gelmiş. Bu altmış dört desteği önemli. Yani üstünde kapatması önemli. Altına kırarsa sert düşüşler gelebilir. Nerelere kadar onu da söyleyeyim. İlk etapta elli dokuz nokta altmış, yani altmış liralara kadar düşüşler gelebilir. Biraz küçültelim şimdi. Destek dirençleri belirleyeceğiz. Tümünü sil dedik. Fibonacci düzeltme seviyelerini kullanacağız arkadaşlar. Şöyle baktığımızda evet. Tepe olarak şurayı seçiyorum. Burası yüksek bir nokta. Dip de şurayı seçeceğim. Daha yakın vadeli bir analiz olması için buraları seçiyorum arkadaşlar. Şöyle kaydı. Şunu manuel kendim ayarlayayım şimdi. Sanırsam oldu. Büyütelim şimdi. Evet. Bakın şu şekilde. Şu an fiyat altmış altı lira kırk kuruş seviyesinde. Şurası yüzde kaç seviyesi onu da söyleyelim hemen. Fiyatı söyleyelim ya da direkt. altmış yedi lira önemli bir direnç. Buraya geçirse yetmiş beş lira yirmi üç kuruş hedef haline gelecektir. Ama özür diliyorum sizden. Şurada bir kaymış. Evet kaymış. Bunu tekrar düzelteceğiz. Şöyle manuel ayarlıyorum. Ya da şurayı şöyle yapalım. Bir daha deneyelim. Trend tuşlarını yakala dedik. Bu sefer de alt taraf kaydı. Evet, en temizi manuel ayarlamamız arkadaşlar. Şunu da manuel ayarlıyorum. Biraz daha düzelttim. Az önce söylediklerimi düzelteceğim şimdi arkadaşlar. Şöyle ki evet evet biraz daha aşağı kaydırdık mı olacak? Evet. Şu an aşağıda destek olarak altmış altı lira var. Bura kırılırsa altmış üç altmış üç, altmış bir yirmi beş, elli sekiz otuz bir ve daha da aşağıda elli üç lira elli altı kuruş seviyesi var. elli üç buçuk lira seviyesi de geçirse aşağı yönlü daha sert düşüşler gelir. Yukarıda takip edilmesi gereken noktalar. Öncelikle şuranın geçilmesi lazım. Bura neresiymiş? altmış yedi lira altmış yedi kuruş, altmış dokuz lira otuz dokuz kuruş ve eski tepe olan yetmiş üç lira yetmiş kuruş seviyesi var. Burası da geçirirse seksen altı lira, yüz altı lira ve yüz otuz sekiz lira şeklinde sert yükselişler beklenir. Banvit'i bu şekilde bitirelim. İhlas ev aletlerine geçelim. İHEVA'nın orta uzun vadeli görünüm için haftalık grafiğine bakıyoruz. Şu şekilde bakın, yatayda bir bant hareketi, yer yer üstüne atmış ama tekrar aşağı kırmış. Şöyle büyütelim. Şurada artık kırmış, yukarı gitmiş, sonrasında bir düşüş trendi baş göstermiş maalesef. Şöyle büyüttüğümüzde bakın burada şunlara bakalım, doksan beş kuruş. Şurada bir lira. Destekte şu an onun altında. Bu hafta haftanın da son günündeyiz. Bugünkü kapanış umarız bir liranın altında olmaz. Yani doksan beş kuruş zaten bu hafta genelde öyle olmuş. Yani daha yukarıda açmış doksan sekiz kuruşta falan, şu an doksan beş kuruş civarında. Eğer altında kapatırsa ilk etapta nereye kadar düşebilir? seksen sekiz kuruşa, daha sonra da altmış yedi kuruşa kadar düşebilir. Şurada biraz daha büyütelim. Bakın şu düşen var. Düşenin kırılması lazım. Bunun için öncelikle şu bir liranın geçilmesi lazım. Sonra bir lira altı kuruş. Sonra da şu direnç, diğer direnç bir lira on yedi kuruş seviyesinin geçilmesi lazım. Aksi takdirde altmış yedi kuruşa kadar çok Daha da derinleşebilir satışlar. altmış yedi kuruştan sonra da zaten aşağıda kaç var? elli dört kuruş, kırk dokuz kuruş ve kırk bir kuruş var. Yani yirmi beş kuruşları zaten konuşmak bile istemiyorum. Haftalık yani orta uzun vadeli görünüm bu şekilde İhlas Ev Aletlerinin. Şimdi günlük grafiğine geçelim. Kısa vadeli yatırım için önemli biliyorsunuz. Şöyle bir küçültelim öncelikle. Gördüğünüz gibi şurada sert bir yükseliş trendi var. Sonra o kırılmış. Şurada bir sıkışma alanı oluşmuş derken aşağı yönlü kırılmış. Gelmiş buradan dönmüş derken bu da kırılmış. Yani önce şu bir elli sekiz desteği, sonra bir on kırılmış. Şu an doksan beş kuruş seviyelerinde. doksan beş kuruş önemli bir destek. Daha aşağıda neresi var? doksan bir kuruş. Ve şurayı da söyleyeyim, seksen beş kuruş desteği var. Yani buralar çalışmasa altmış yedi kuruş. Daha sonra elli altı kuruşa kadar düşebilir. altmış yedi kuruş, daha da aşağıda elli beş elli altı kuruş seviyeleri var dedik. Yani şu düşüş şurada düşen kırılmış. Şöyle şurayı artık tümünü sil diyelim. Şöyle düşen kırıldıktan sonra yatayda bir hareket başlamış ama buralardan tutunması lazım. Yoksa daha da derinleşebilir satışlar. Fibonacci düzeltme seviyelerine bakalım. Dip olarak şurayı seçeceğim. Tepe olarak da şurayı seçiyorum. Sağ tıkladım. Trend tuşlarını yakala dedim. Kaydı. Şurayı manuel kendim ayarlayacağım. Şu şekilde. Şurayı da şöyle biraz daha uzun soluklu, daha net olması açısından şöyle yapıyorum. Evet, şimdi destek dirençlere bakalım. doksan beş kuruş. Burası aşağı yönlü kırılırsa öncelikle seksen yedi kuruş, sonra altmış altı kuruş, kırk dokuz kuruş ve daha da aşağıda yirmi sekiz kuruş var. Yukarıda ilk etapta bir lira on bir kuruşun geçilmesi lazım. Bura geçilirse bir yetmiş altı, iki yirmi iki, iki altmış sekiz, üç yirmi beş ve eski tepe olan dört lira on altı kuruş hedef haline gelir. Eski tepe olan dört lira on altı kuruş da geçirirse yukarı yönlü sert hareketler görmemiz mümkün. Şimdi son şirketimize geçelim. Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Haftalık grafiğiyle başlayalım. Orta uzun vadeli görünüm şu şekilde olumluyken, yani yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi. Sonrasında bu yükseliş trendi kırılmış maalesef. Bakın aşağı bu destek kırılmış. Yukarı atmışsa da kalıcı olamamış. Bir haftalık kapanış gelmiş. Sonrasında düşüş tekrar devam etmiş. Sonrasında burada yani şöyle doksan bir kuruş önemli bir destek. Hatta evet doksan bir kuruş önemli bir destek. Bunun altına düşmemesi önemli. Düşerse satışlar sertleşir. İlk etapta geçilmesi gereken noktayı söyleyelim. Öncelikle şurası var. bir lira üç kuruş. Sonrasında bir lira on kuruş ve kanala girmesi için bir lira on beş kuruş seviyeleri önemli. Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda şimdi şu Şimdi günlük grafiğine bakalım. Orta uzun, pardon kısa vadeli görünüm için. Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın. O da şu şekilde, bakın Mart dibi itibariyle çizmişiz. Şu şekilde bir yükseliş trendi. Sonrasında bir düşüş başlamış. Üst kanala geçmiş, düşüş devam etmiş. Yani bir süreye paralel çiz desek aslında bunu da şuraya şu şekilde oturtturabiliriz. Düşüşü görebiliriz. Çok karışmaması adına ben bunu çizmemişim. Şu düşüş devam etmiş. Bakın şu alttaki destek de kırılmış. Sonra yukarı gitmiş. Tekrar altına düşmüş. Maalesef şuralar dip olmuş. doksan yedi kuruş. Sonra gelip tekrar şu direnci kırıp üstte yükseliş trendine dönmüşse de tekrar şu şekilde bir düşüş başlamış arkadaşlar. Burada gene şuralar doksan bir kuruş önemli destek dediğimiz gibi. Düşüş devam ederse seksen iki kuruş. Sonrasında da elli dokuz kuruş ve nereler var? kırk dört kuruş var. kırk dört kuruşta kırılırsa zaten çok daha sertleşir satışlar. kırk dört kuruşa gelmesi zaten yüzde ellinin üzerinde değer kaybı demek. Şimdi bunları söyledikten sonra destek dirençlere bakalım. Tümünü sil diyelim. Destek dirençler için Fibonacci düzeltme seviyelerini kullanıyoruz biliyorsunuz. Şu şekilde şurayı seçtim. Şurada da tepeyi seçeceğim. Şu şekilde sağ tıkladım. Trend tuşlarını yakala dedim. Güzelce yakaladı. Bakın doksan üç kuruş. Şunları tekrar ediyorum. seksen iki kuruş. Sonrasında altmış altı kuruş. elli dört kuruş ve nihai olarak kırk üç kuruş desteği var. Yukarıda geçilmesi gereken noktalar öncelikle bir on altı, sonrasında bir yetmiş üç, iki on üç, iki elli üç, üç lira üç kuruş ve eski tepe olan üç lira seksen üç kuruş. üç lira seksen üç kuruşta geçirirse yukarı yönlü alımlar artar, sertleşir diyebiliriz. Genel görünüm bu şekilde arkadaşlar. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şimdilik bu kadar. Bir başka analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.